Ne oldu kuzum? Neren ağrıyor acaba senin? He. Ne oldu bebeğim? Hı? Bak kurban olayım seni verene. Nasıl da uyuyor. Senin ağzını yerim ben. Arkadaşlar ben inek buzalamış mı diye bakmaya geldim. Buraya buzalamış. Şimdi bunu temiz yere çekeceğiz. Allah'ına kurban senin. Ay annesi. Şşt, dur. Dur kızım, bir şey yapmayacağım. Yavrusunu kıskanıyor şu an. Tamam, bir şey yapmayacağım. Sakin. Ay ay ay. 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 Annesini kaldırdım yeminle. Ay keşke yapmasaydım. Sanırım çok kıskandı. Ee, benimkiler dedi ki anne dedi buzağa inağa bak da gel dediler. Buzala, buzalaması yakınmış. Ben de hiç umudum yoktu buzalayacağından. Geldim ki bir de ne göreyim. Ne göreyim? Kuzum. Bir şey yapmayacağım ya. Hadi git. Annesi kıskanıyor şu an. Şunun güzelliğine bir bak. Ay seni ben yerim yerim. Kız mı oğlan mı acaba? Küçük. Küçük müsün sen? Şunun tadına bir bakın. Kuzum. Buraya buzalamış. Zaten günü yakındı. Ne zaman olacak diye bakıyorduk öyle. Ağzını yerim senin ben. Şu an benden kıskanıyor annesi. Şimdi benimkileri çağırayım. Bunu götürelim buradan temiz bir yere. Eğer temiz yere götürmezsek hastalanır bu cücüğüm. Dur bir ya, ses yapma. Dışarıda da rüzgar çok fena. Kurumuş, ne zaman buzaladıysa. Aşkım mısın sen benim? Gel buraya. Şşt, dur. Sen dur. Şunun güzelliğine bak, minnağım benim. Allah'ım her şeyin küçüğü ne kadar tatlı. Annesi yalıyor.
Allah'ına kurban seni. Ne kadar tatlı şeysin sen ya. Vallahi. Ağzını yerim senin ben. Ah kuzum benim. Seni bir severim, bir severim, bir daha severim. Aşkım mısın sen benim ya? Fındığım mısın sen benim? Annen kızıyor bana. Ay. Süser. İnek. Şşt. Acıkmıştır bu da. İnşallah sağlıklı olur. Sağlıklı görünüyor. Neyse kapatayım videoyu. Sonra devamında çekerim. Ah, temiz yere götürdüğümüzde ineği. Buzağı. Annesini sağayalım. Emsin. Uyumuş. Geldim ki uyuyordu. Tekrardan geldik. Üzerimizi değiştirdik. Berat hadi gel.
Üçü nerede?
Berat baksın kız mı oğlan mı? Şimdi ahıra götürecek. Annesi çok kıskanıyor.
Tamam bakalım.
Aziz Allah. Şefaat senden ya Resulallah. Ay, eşi düşmek üzere.
Düştü. İyi iyi.
Düştü mü?
İğne vurmaya gerek yok.
Tut şunu. Küçüğü ver.
Anam senin ağzını yiyeyim ben.
Demek ki yattı mı daha hızlı gidiyor.
Olabilir. Ay.
İbrahim canım benim.
Evet eşi düştü. Eğer eşini almazsak inekler yiyor. İnek yiyor, inek yiyor, inek yiyor eşini.
Üstünü giyirse eşi düştü bak. Al yiyor mu yiyor.
Berat bir şey getir de al onu.
Buzağı da gitti kanka, buzağı da gidiyor.
Bunu zannetme şuna atak bir şeyler bir bir şey getirin.
Tamam ben halledeceğim, sen onu ver o zaman.
Kürek de al, değnek getireyim ben.
Onu tutacağım bak şöyle olacak.
Ne bu şimdi?
İnekler eşini yiyor nedense. Eğer bakmasak yani.
Ne getiriyor anne?
Evet. Şunu götüreyim. Alalım onu. Aziz Allah şefaat. Al.
Valla hemen yiyor ya, yiyor. Al annene ben gireyim ben şu içeri. Eline dikkat et, eline vurma.
Video çekeceğim de inekler de kaçacak. Şurayı kapatayım ben bir.
Ya iyi hadi.
Hii, ay inek. Bızağı kucakla Berat. Bızağı bir kucakla.
Dur anne.
Ay inek neyi durayım Berat?
Hani içeri giriyor oğlum olmaz ya.
Aha gidiyoruz. Oradan çıkart bari.
Ay nerelere gitti buzağı?
Oraya var kapıyı çıkar.
Anne şu tarafa git, şu tarafa.
İnek girdi çamur buzağa. Çamurun içine girdi. Berat! Buradan çıkamam şimdi, burayı kapattım. Hemen gideyim de. Diğer taraftan çıkacakmış. Şu inneleri de şuraya koyayım. Biz ilkinden okununca ahıra giriyor. İlkindin ezanı.
O bir şey yap şey yap.
Evet. Ahırdan çıkarttık. Büyük ahırdan.
Dur bırak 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 bırak. Bırak. Kurusun.
Şimdi diğer ahıra götürüyor.
Şu ayaklarını bir yıkayayım dur ya. Böyle kurusun.
Hasta olmasın.
Normalde yıkamıyor muyum?
Yani. Kız mı oğlan mı? Ha? Kız mı? Dişi mi?
Kurban yıkayayım bari.
Titriyor Hasan, yapma tamam yeter. Ağzını yerim senin, bu burnun hep bok olmuş.
Dur ya. Sen bir bakmadın mı?
İyi oldu. Gel kızım.
Ağzı hep bok olmuş. Şimdi geliyor. Söylüyorum adam bir de kızıyor. Çatıyor.
Evet, buzağımızı bağladık buraya. Şimdi annesini getireceğiz. Emecek. Değil mi kızım? Küçük kızım benim, prensesim. Prensesim. Nasıl güzel Rabbime kurban olayım seni verene. Allah'ım nasıl da güzel yaratmış. Kaşını gözünü kipriğini. Ağzını yerim ben senin. Allah'ına kurban senin. Şimdi şuraya hazırlıyorum. Yem, küspe, sılaş her şeyi atacağım. Hemen sağayalım, emsin annesini. Şimdi buzağı emzireceğim. Annesi depiyor. Annesine bıraksın, bıraktım emsin diye. O da izin vermedi emmesine. Uyuyor mu? Bir uykucu bu. Uykucu musun kızım sen?
Şimdi bunu emzireyim arkadaşlar. Hiç de emmeye niyeti yok. Al. Al bir tane. Al kuzum. Al, nazlanma al. Al. Uykudan gözünü açamıyor ki, aynı ben. <laughs> Uykudan gözünü açamıyor musun sen? He? Al. Elime em al. Kız elime em al. Şşt. El, al em. Ha? Böyle alıştırayım ki biberona emsin. Hadi kuzum. Hadi kuzum. Ellerim de hep pis. Ağzı pis olduğu için. Bunun pisliğinden olur değil mi kızım? Değil mi kuzum? Şimdi ben bunu emzireyim arkadaşlar. Bir emsin biberonla. Annesini emmedi. Annesi depiyor. Ben de o yüzden annesine vermedim. Ha? Kalkmaya çalışıyor. Prenses misin sen? Prenses. Al. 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 Al kuzum. Zorla vereceğim mecbur. Annesini emdi mi acaba dışarıda bu? Al. Neyse ben bunu emzireyim. Emsin. Sütünü bir içsin.